Pandemiyle ilgili olarak ciddi ciddi şey yapıyor. Nedir o sen söyle. Analizler yapıyor. Diyor ki <clears throat> bu aslında diyor pandemi ve pandemiden kazandığımız ya da kaybettiğimiz bir sürü şeyi konuşuyoruz ama diyor asıl olan diyor şu an diyor mesela diyor Temmuz ayında diyor Sibirya'da diyor babacığım. Sibirya'da 35 derecelik bir sıcaklık mevcutmuş. Yani bu ne demek?
Şu anda.
Yani biz pandemi belki
Evet, geçen Temmuz'da.
Temmuz'da.
baharda bitecek, belki bunun aşısı bulundu, belki hani bunu yazın bütünüyle halledeceğiz. En azından işte çok vinyette olsa, çok düşük dozlu, düşük yoğunluğu da olsa belki bir senede bu süreç ortadan kalkacak ama dünyanın hala eski, kadim, geçmişten itibaren yara almış, zarar görmüş bazı sıkıntıları aslında devam ediyor. Yani bu küresel ısınma işte 35 derece Sibirya'nın ısınması demek. Yani işte o zaman Serhat'ın yalıda oturması riskini bütünüyle ortadan kaldırıyor. Çünkü o yalıları su basacak. Ondan sonra İzmir hayallerini, Kuşadası hayallerini ciddi ciddi Serhat'ın etkileyecek diye düşünüyorum. Eğer mümkünse Serhat yine Söke Ovası'na geri çekilecek.
Geri çek.
Yani bu ve benzeri, biz bunları biliyorsunuz, hatırlıyorsunuz. Enough dediğimiz şeyde yani dünyanın artık bir tükenme noktasına geldiğini, gün gün onu tükettiğimizi, mevcut tüketim alışkanlıklarımızla, değil mi, her şeyi isteme arzumuzla, çağın hastalığı olan bu narsizmden sakatlanmış benliklerimizle ne hale getiriyoruz yani. Yetmez, daha çok, yetmez, daha çok hissiyatıyla müthiş bir tüketim noktasındayız. Evet, bizi durdurdu. Koronanın ilk zamanlarını hatırlayın. Şuna seviniyorduk. Hava kirliliği önemli oranda azaldı. Denizlerdeki suyun değil mi, berraklığı arttı.
Doğa kendini toparlıyor dendi ya.
Müthiş bir şekilde doğa kendini yeniliyor, toparlıyor. Biz bu küçük ara vermemiz buna çok büyük bir katkı sağlıyor diye hani bu sürecin diğer sekonder kazançlarını ne kadar büyütebiliyorduk, değil mi? Ne kadar hoşumuza gidiyordu falan filan. Fakat bir taraftan da durmayan, değil mi? Hani durduramadığımız bir ekonomik sebeple bağlantılı olaraktan tekrar çarklar eski düzende devam ettiği sürece işte bu Zizek'in yapmış olduğu vurgu hakikaten düşündürüyor. O yüzden inafın da yani çünkü inafta ne vardı?
Ciddi ciddi yani azla yetindiğimiz takdirde pek çok şeyin yeteceğine dair bir temel ana fikir vardı değil mi? Yani hani biz hatta Kanada'da Timur Hocam onu sunarken mevcut ezberlerimizin değiştiğinde başımıza ne geleceğini bilemediği bir video göstermişti. Merdivenler, yürüyen merdivenler hikayesi, günlerce bekleyen orada belli bir dişlinin çarkı olan plaza insanının, değil mi, krizini anlatıyordu. Çok karikatür bir şekilde anlatıyordu.
Kesinlikle.
Aklımdan hiç çıkmıyor mesela o. Ben hani bu krizin başladığı günden beri bunun bir yaşam biçimi krizi olduğunu düşünüyorum ve söylüyorum. Bunun da burada hani koymak istiyorum yani. Tartışmanın bir yerinde bunu da bu bir yaşam biçimi krizi olarak. Fakat bu yaşam biçimi krizi değerli dostum Serhat Gürgün'ü, değerli dostum Timur Yavaş'ı etkilediği kadar çok değerli dostum Erdem babamızı çok etkilememişe gözüküyor. Eski alışkanlıklarına devam ediyor. Yine
30 yıldır toplu taşımaya bindiremiyoruz adamı.
çal çal oyna. Yani, ve babacım yine yani kapalılık zamanında bile tünel kazarak o kasaba gidebilmiş ve orada et kesebilmiş yani.
Adamı
Bravo.
Engel tanımıyor.
Saygıyla eğilmeme lütfen izin verin.
30 yıldır
Yani ben bu adamın bu yani evet, her koşulda eylem açlığını giderebilecek bir enerji, bir potansiyel.
saygı duruşuna kalkıyor. Saygı duruşuna kalkıyor.
Bu nasıl güzel bir iştah babacığım ya. Ben her koşulda çıkarım o sokağa. Sokaklar yürümekle aşınmaz diyen bir Türk büyüğü olarak bizi etkiledi. Biz de korkarak içeride sinelim.
Tabii. Belki de sporun getirdiği bir şey galiba Erdem.
Şöyle söyleyeyim.
Doğru mu?
Evet.
Doğru, yürüyüş yaptık. Dün de çıktım. Ya bu market olayı şey ya, markete gidiyoruz, geliyoruz. Gidiyor, unuttum diyorum, geri dönüyorum. Bir daha gidiyorum, bir daha dönüyorum.
Sirkeyi unutmuştum değil mi? En son sirke tur attın herhalde.
Unuttum. Sirkeledim kendimi, buldum sirkeyi.
<laughs>
Sevgili Erdem hocamızı 30 yıldır toplu taşımaya bindiremiyoruz. Yani Bilal hocam, adam toplu taşıma fobisi var. <laughs> Ben
Toplu taşıma mümkün değil ona yani. En büyük toplu taşıma onun için limuzinin 8 kişilik olanıdır.
kesinlikle.
O zaten şöyle söylüyor bak. Toplu taşıma diyor yani. Hani toplu taşıma diyor yani.
Taşıma, evet. O taşıma kısmını evet.
Ne gereği var diyor. <laughs>
Ama kendi aracını toplu taşıma cömertliğinde kullanmışlığı vardır.
Tabii.
Tanıklığımız vardır ona. O merhametini, gani gönüllülüğünü arabası içinde her zaman söyleyebiliriz. Arabası bir toplu taşıma aracı gibidir yani.
<laughs>
Akbil basmadan kolaylıkla binebileceğiniz, evlere kadar servisin yapıldığı müstesna bir insandır. Ama bizde göz kontağı kurmama konusunda da ısrarcıdır yani.
Kesinlikle, kesinlikle.
Yok, asla, asla.
Tabii biriktirdi, yürüdü ya şimdi birikti bir sürü mesajları, şimdi bakıyor yani.
Tabii.
Göz kontağı kurmayanlar ölsün.
Enerjiyi aldı. Doldurdu enerjiyi.
Ne yapıyorsunuz? Nasıl gidiyor?
Biz iyiyiz ya. Biz bir anda böyle sohbetin içine daldık. O sırada sen geldin. Sen de şimdi dahil olacaksın.
Zizek bizi andı. O yüzden Serhat Zizek'ten küçük bir anekdot paylaştı bizle. <laughs>
<laughs> Tabii biz atıfta bulunmayı da çok severiz.